Arkadaşlar, şişman insanların birçoğunda uyku apnesi var. Uyku apnesi demek uykuda belli bir süre ve belli sıklığın üstünde solunumumuzun durması demek. Şimdi solunum durduğunda ne oluyor? Ben size söyleyeyim. Solunum durduğunda bedeniniz oksijensiz kaldığı için savaş ya da kaç tepkisi oluştu. Diyor ki yani ben ölüyorum, boğuluyorum, uyanmam lazım. Adrenalin salgılıyor ve bedeniniz bir anda uyanıyor. Siz uyanmasanız bile metabolizmanız o anda dinlenme aşamasından uyanıklık ve savaş aşamasına geçiyor. Bu ne demek? Dinlenmeye ara vermeniz demek. Peki her 2 saatte bir nefesiniz kesilirse ne olur? Uykudan hiçbir halt anlayamazsınız çünkü vücudunuz o arada savaşmaya çalışıyordur ve işi çözemezsiniz. Şimdi uykusuzluğun ya da uyku kalitesinin azalmasının en önemli sebeplerinden biri uyku apnesi. Özellikle şişmansanız, özellikle boynunuz kalınsa ki bu erkeklerde 43 santim, kadınlarda 40 santimin üstü deniyor. Farklı sayılar da var ama boynu kalın olan insan bilir. Yani diğer insanlara göre kalındır ya da boynu kısaysa veya gece horluyorsa, nefesi tıkanıyorsa, eşi, sevgilisi, işte çocuğu ya da komşusu söylüyorsa horluyorsun diye, bu da önemli bir etken. Eğer böyle bir şey varsa doktoruna danışıp tedavi için yol alması lazım. Bunu da çözdük. Bir diğer neden de metabolik sorunlar. Şimdi metabolik sorunlarda birincisi hipotiroidi, yani tiroidin yavaşlığı ki buraya tiroidle ilgili çektiğim bir videonun linkini koyacağım. Eğer tiroidiniz yavaşsa ve ilaç almıyorsanız, özellikle sınırda takip edilen hastalar var. Biz de takip ediyoruz ve sınırda takip edilen hastalarda biz hormon vermiyoruz ve acaba bu geriye dönecek mi diye bakıyoruz. Şimdi bu süreçte eğer kişi sınırdaysa ve yorgun hissediyorsa bu kişiye ilaç vermek lazım. Çünkü yorgunluk bulgusu önemli bir hipotiroidi bulgusudur ve tiroidin yorgun hissettirdiği bir insanı başka hiçbir şey enerjik hissettiremez. Hormonu eksik. Bu nedenle hipotiroidikseniz ya da sınırdaysanız ve yorgun hissediyorsanız, bir ilaç kullanıyorsanız ilacınızı düzelttirmeniz lazım. Muhtemelen orada doz ihtiyacınız değişti. İki, ilaç kullanmıyorsanız başlamayı düşünmeniz lazım. Bir diğer mesele demir eksikliği. Şimdi burada tabii çok fazla supplement önerenler oluyor. İşte yok demir al, yok D vitamini al, yok C vitamini al, selenyum çık abicim tamam. Onlar da lazım. Kendini parçalamana gerek yok. Ama demir eksikliği bunların hepsinin öncesinde bilmemiz gereken bir şey.